Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere son zamanlarda yine popüler olan Dune filmini anlatmak istiyorum. Dune filmi şu an vizyonda. Biz de Dune filmi sayesinde uzun zaman sonra sinemaya gitme fırsatı bulduk. Pandemi girdi araya, karantinalar oldu. Bu yüzden uzun süredir normalleşme adı altında hiçbir aktivite yapamıyorduk. Aslında ne kadar önemliymiş değil mi? Bir arkadaşınla kafede oturup saatlerce sohbet edebilmek, çay kahve içip insanlarla sosyalleşebilmek ne kadar önemliymiş. Pandemi bize bunları da hatırlatmış oldu. Umarım daha çok insanların kıymetini bilerek devam ederiz bundan sonraki hayatımıza. Yani kötü durumlar iyi şeylere vesile olmuş olur umarım. Evet, Dune filmine gittik. Öncelikle kesinlikle sinemada izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Çünkü filmin evreni gerçekten çok güzel oluşturulmuş. Yani bir çöl gezegeni olarak geçiyor. Kendinizi o çölün içine bırakabilmek için büyük ekran gerekiyor. Zaten film de sinemada izlenmek için yapılmış gibi. Yani evde oturduğunuzda aynı tadı alacağınızı düşünmüyorum. Bu yüzden de vizyondan kalkana kadar sinemaya gitmenizi tavsiye ederim. Sinemaya gitmek aslında filmin gişe yapmasını da sağlayacak ve diğer film için de onay alınmasını gerektirecek. Yani biz ne kadar çok sinemaya gidersek filmin gişesi o kadar artacak ve diğer filmler için de onay alma süreçleri devam edecek. Serinin ikinci filmi de onaylanmış diye biliyorum 2023 için. Dune filminde neler var? Bundan birazcık bahsedelim spoiler vermeden. Dune filmi aslında kitaptan uyarlanan bir yapım. 1963'te Frank Herbert tarafından yazılmış bir kitaptan uyarlanan bir yapım. Daha önce de yapılmış. 1984'te yapılan bir filmi de var. Ama o zamanki teknoloji şartlarıyla çok fazla tutmamış. Ben de bu filmi izledikten sonra 1984'te yapılan filmini de izledim. Yani şu anki teknolojiye bakılarak çok iyi değildi. Onun dışında 4 bölümlük bir dizi şeklinde de yapılmış. Yani çok fazla aslında 1963'ten beri kitapların okunup sevildiğinden beri sürekli filmi yapılmaya çalışılıyor. En başarılı günümüzde yayınlanan 2021'de yapılan Dune Çöl Gezegeni olduğunu düşünüyorlar. Bence de çok başarılı olmuş. Yani daha önceki filmlere bakarak bu çok iyiydi.
Dune filminin içeriğine değinecek olursak, Dune filmi bir imparatorluk var ve imparatorluğa bağlı bir sürü hanedan var. Bu hanedanların arasında da yine savaşlar, çekişmeler, huzursuzluklar devam etmekte. Şu anki savaşları düşünün. Nasıl petrol savaşları var, ileride yaşanacak diye tahmin ettiğimiz su savaşları var. O zaman içinde baharat çok önemli. Baharatın önemli olmasının sebebi ise uzay yolculuğuna çıkılması. Düşünün, evrende yaşıyorsunuz. Diğer gezegenlere yolculuk yapmanız gerekiyor ve bunu sağlayan da baharat. Ve baharat da tek bir gezegende var. O gezegenin ismi de Arrakis. Arrakis'te de kendi halinde yaşayan topluluklar var. İsimleri Fremen ve baharatı kullanmayı o kadar iyi biliyorlar ki artık gözleri mavileşmeye başlamış ve her konuda evrenin enerjisiyle vizyonlar görebiliyorlar. Olacakları önceden tahmin edebiliyorlar. Yani baharat onların hayatının bir parçası ve kullanımını da biliyorlar. Baharatın da zaten öyle bir özelliği var. Sadece uzay yolculuğunda yolculuk yapmaya yaramıyor. Bazı insanların halüsinasyon görmesine de sebep oluyor. Gelecekten haberler almasına da sebep oluyor. Ömrü uzatıyor gibi birçok yararı var baharatın. Bu yüzden de bütün hanedanlıklar baharatın çıktığı gezegende otorite kurmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi bir sürü hanedanlık var. Bir imparatorluğa bağlı olan. Bu imparatorluk da Arrakis gezegenin hasat kontrolünü yapabilmesi için hanedanlıkları görevlendiriyor dönem dönem. Harkonnen hanedanlığı var. Bir de Atreides hanedanlığı var. İmparatorluk Harkonnen hanedanlığından Atreides hanedanlığına kontrolü vermek istiyor. Film bu şekilde başlıyor. Bir de Atreides hanedanlığının kralı, kral diyebiliriz. Onun oğlu var, Paul. Aslında biz filmi Paul'un gözüyle izliyoruz. Paul'un öngörüleriyle, Paul'un gelecekten haberler almasıyla film başlıyor. Ve Arrakis gezegenine de o hanedanlıkla, Atreides hanedanlığıyla beraber gidiyoruz.
Merhabalar, yine ben. Kendi kanalıma kendi reklamımı oluşturdum. Sizden bir ricam olacak. Videolarımı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videolarımı izledikten sonra kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. İzleme sayısı çok güzel gidiyor ama abonelerde birazcık yavaş gidiyoruz. O yüzden bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. İyi seyirler.
Film 2,5 saatti. Filmin ilk yarısında olaylar anlatıldı, işte kişiler tanıtıldı, diyaloglar oluşturulmaya başladı. Film arasından sonra da artık ben de bunu tahmin ettim. Yani çok sakin başladı. Dedim ki hani kesinlikle ikinci kısımda savaşlar mutlaka olur. Ve öyle de oldu. Savaşlar başladı. Yine Arrakis'i ele geçirme mücadelesi. Paul'un gözüyle başlıyor demiştik. Babasının varisi olarak babasından sonra hanedanlığın başına geçebilecek ve Paul'un da bu yüzden insanlık sınavına girmesi gerekiyor. Bu insanlık sınavı da onların inandığı dine göre rahibeler var. O rahibelerin başındaki kadın onu çağırıyor bir odaya annesinin yardımıyla. Annesiyle daha öncesinde zaten bu sınavlara hazırlanırken işaret dilini çalışıyorlar ve bunların bir yetenekleri var. Ses dalgalarıyla karşı tarafı manipüle edebiliyorlar. İstediklerini yaptırabiliyorlar. Annesi de o rahibenin sınavdan önce sınavı hatırla, hani çalışmalarımızı hatırla diye oğlunu uyarmak zorunda kalıyor. Karanlık bir odada rahibe ile Paul'un karşılaşmasını görüyoruz. Paul karşısına oturuyor ve bir kutu var. Kutuya elini sokmasını söylüyor rahibe. Rahibe Paul elini soktuğunda da tam böyle şah damarına zehirli bir iğne dayıyor. Eğer hareket ederse, kutudan elini çıkarırsa zehirli iğneyi boynuna saplayacağını söylüyor. Bu da aslında acıya karşı ne kadar dayanıklı olduğunu, insani yeteneklerinin ne kadar ilerlemiş olduğunu görmek için yapılan bir sınavmış. Ve bu sınavdan da erkekler geçemiyorlarmış. Paul'un o sınavını görüyoruz. Bu sahne çok etkileyiciydi. Devamında ilerleyen zamanlarda ailesinin Arrakis'e gittiğini ve oradaki Fremen topluluklarıyla konuşmalarını görüyoruz. Ve gezegende su sıkıntısı da var. Yani suyu iyi kullanmaları gerekiyor. Bu yüzden de öyle kıyafetler yapılmış ki zaten çöl olduğu için çöle dayanıklı, sıcağa dayanıklı kıyafetler ve geri dönüşümlü. Vücudundan akan ter, vücut sıvılarını bir arada toplayıp ayrıştırarak tekrar sana içecek olarak, su olarak geri döndürülen bir kıyafet tasarlamışlar. Bu da çok mantıklıydı. Bu da çok güzel işlenmiş. Filmde tabii ki de kitapta olduğu kadar detaylara yer verilmemiş. Bir de bu birinci bölümü olduğu için, hani devamında geleceği için kitabını okumadım. Alıp okumayı istiyorum. Çok merak ettim çünkü. Devamını da çok merak ettim. Kitapta yapay zekaya dair bir durum var. On binleri anlattığı için daha önce insanlar yapay zekayı o kadar çok geliştirmişler ki robotlarla insanlar arasında bir savaş çıkmış. İş çığırından çıktığı için insan egemen bir toplumda yaşamak istedikleri için kalkan var. Uzaktan herhangi bir silah işlemiyor o kalkan. Sadece yakın dövüşte etkili. Yakın dövüşte zarar verebiliyorsun. Bir de baharatı kullanmayı bilip evrenin enerjisiyle bir olmuş, her şeyi bilen, işte öngörülerde bulunan, hani kahinler diyoruz ya, kahinler gibi her şeye vakıf olan varlıklar var. Bunları da hanedanlıklar kullanıyor, imparatorluk özellikle. Ne olacağını, ne biteceğini bu varlıklar tarafından öğreniyorlar. Bir de filmde din kavramı üzerinde çok durulmuş. Zaten kitabın yazarı da Frank Herbert bu kitapları yazarken bütün kutsal kitaplardan yararlanmış.
Orta Doğu, Müslümanlıktan, Hristiyanlıktan, kendisi de zaten bir Hristiyan olduğu için Hristiyanlıktan, İncil'den yararlanmış ve Zen Budizminden de yararlanmış. Aslında o kadar günümüzle bağdaştırmış ki yani bu kitabın 1950'ler, 1960'larda yazıldığını düşünürsek değişen hiçbir şey olmadığını görüyoruz. İnsanlar yine hükümetler, işte dünyayı yönetenler yine din üzerinden insanları manipüle etmeye çalışıyorlar. Hatta Arrakis'e gitmeden önce Mesih kavramına değiniyorlar. Hani birinin geleceğini, onları karanlıktan aydınlığa ulaştıracağını söylüyorlar. Bu da İsa Mesih anlayışına götürüyor bize. Bunlar aslında Müslümanlıktan, Hristiyanlıktan, İncil'den, Kur'an-ı Kerim'den hep esinlenmiş. Zaten filmde çöl gezegeninde geçiyor. Filme dair söyleyebileceklerim bu kadardı. Daha çok konuşulur ama spoiler da vermeyeyim. Sizin de araştırmanız gereken bazı bilgiler olabilir bu filme dair. Meraklıları için çektim. Ben daha önce okumamıştım kitaplarını. Filmin de çok gündemde olduğu için ve merak ettiğim için gittim. Bundan sonra kitaplarını da alıp okumak istiyorum. Çok merak ettim çünkü. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.